Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere yeni Renault Captur E-Tech Full Hybrid hakkında heyecan verici bilgiler vereceğim. Bu araç, Renault'un elektrifikasyon devrimini sürdüren bir modeldir. yüz kırk beş beygir gücündeki motoru sayesinde güçlü bir performans sunar. Ayrıca elektrikli sürüş modu ile bin kilometreye kadar menzil elde edebilirsiniz. Şehir içinde yüzde seksene varan yakıt tasarrufu sağlayarak hem çevreye duyarlı hem de ekonomik bir seçenek sunuyor. Tasarım konusunda da Captur, dikkat çekici bir tarza sahip. İki farklı tavan ve yan ayna rengi seçeneği ile kişiselleştirme imkanı sunuyor. İç mekanda kaliteli malzemeler ve farklı donanım seviyelerine göre tasarım detaylarıyla özgün bir deneyim yaşayacaksınız. Teknoloji ve konfor da unutulmamış. En yeni sürüş destek teknolojileri ile güvenli bir sürüş deneyimi sunuyor. Arka koltukların on altı santimetreye kadar öne kayabilmesi, segmentinin en geniş bagaj hacmini sunuyor. Akıllı kokpit ve MultiSense modu ile sürüş modunu ve aydınlatmayı tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve yeni Renault Captur E-Tech Full Hybrid'in çok yakın bir tarihte Türkiye'de satışa sunulacak. Bu muhteşem aracı kaçırmamak için takipte kalın. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizlerin görüşleri bizim için çok değerli. Yorumlarda Captur ile ilgili düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.